Allah'ım oğlum.
Oh my god!
Büyük play de değilim ama. What the fuck.
Şimdi anam sen burada dur. Kurban olayım.
Find them, Jason.
Bu evin ki kapısını kilitleyemiyorum. Ben kapısını kilitlesem şunu kazağını alamasılar ya.
Make them pay for what they did to us.
Vardır burada bir hareketlilik çocuklar, şimdi yapmayın. Buradasınızdır. Lan. Ha, buradasınızdır. Böyle partiyi bir bozalım. Sevmiyorum gürültülü şeyleri. Dangır dangır sevmiyorum hocam. Şunu da ver. Peki. Aha bak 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 bak. Bak. Bak bak hareketlere bak. Bak. Bir tanesi orada, bir de oraya tuzak kurdu. Aferin.
Mete abim.
Uf, koşu yoluna atarım ya.
Abim. Abim benim.
Koşu yoluna atarım ya.
Bir durur musun abim? Bıçak mı attın sen?
Ya.
Çok ayıp.
Koşu yoluna saplarım adamın. Ya vallahi kurtarmaz çocuklar. La kurtarmaz. Aha aha bak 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 hadi bak. Gel buraya gel. Kal orada, hiç acımayacak. Acımayacak. Sakin. Sakin. Bırak kendini. Bak hop. Bir anda gidecek. Al Allah. Allah.
Çok ayıp abi.
Yes. Yes. Kill for mother. Get up, Jason. Find them.
Ne oldu Mete abi?
Kill them.
Üzgünüm abi vallahi.
Do you know what you're...
Berat seni bitirdim Berat.
No matter what they do to you, you cannot die. You can never die.
O elindeki tüfeği yeni bedenin yapacağım senin. Endir. O kaçmalar sizi kurtarmayacak. Ana kafala gel dur top oynayak dur. Hop. Ver bir ara pası ver. Ara pası ver. Ara pası ver. Haydi. Ara pası ver dedim, şut çektim ya. Anam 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 anam. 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 Anam.
Abi bir salar mısın lütfen?
Anam anam. Vay benim demirim vay. Kafanı ezerim senin. Küçük yaşta ezeceksin. Küçük ya ağaç yaşken iyidir. Küçük yaşken ezeceksin.
Don't stop, Jason.
Küçükken ezeceksin hocam.
They deserve to die.
Eğitimi küçükken vereceğim.
Make them suffer like we did.
Aziz Miraç. İrlanda'dan selamlar. Uf ne güzel yerdesin lan. Selamlar. Burada arkadaşlarımla seni izliyoruz. Çok seviyorsun. Burada bütün Türk ve Azeri kardeşlerime selam yolluyorum demiş. Eyvallah. Aleyküm selam. Selamın alındı. Aha.
Pişt, içerideki. Lan!
Mete abi hayır Mete abi.
Berat yeter artık abim, tamam artık sen yani kaçırdın tadını. Polis mi arıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? O telefonu yere bırak lan. Hay bu tuz.
Teşekkürler abi.
Take you from me, Jason.
Aa ya öf.
Don't let them.
<laughs>
Jason, my boy, do you know what your
Berat kaçamazsın
Maskem düştü abi.
gift is?
Berat.
No matter what they do to you, you cannot die.
Maskeni vereyim. Maskeni vereyim öldürme. Abi maskeni vereyim.
You can never die.
Berat.
Abi maskeni vereyim.
Berat yapmaman gereken şeyler yapıyorsun Berat. Berat. Acıların en büyüğünü çektireceğim sana Berat. Ana. Hop dur. Vallahi toplar iki oldu ha. Aha ikinci top da geldi.
That's my boy.
Hop Berat'ım benim.
Hunt them down and make them pay.
Hoppa. Dur şut çekeceğim dur. Dur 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 vuracağım vuracağım. Vuracağım. Gol! Gol! Siz burada ne yapıyorsunuz lan? Çok mu uzağa ışınlandım ya? Siz polis molis çağıramazsınız ya. Şuna bak, maskem düştü. Çok güzel lan tipi. Maskesiz de bayağı sevimliyim yani. Çok hareket ediyorsunuz. Çok. Çok dikkat çekiyorsunuz çocuklar. Anam. Lan. Anamın kazağını mı arıyorsunuz lan siz? Lan. <laughs> Ne yapalım, sana bir veda edelim mi tatlış? Ama basmadın Jason'ım be.
Jason, my do you know what your gift is?
Yani göz göre göre.
No matter what they do to you, you cannot die.
Göz göre göre kızı şey yaptık.
You can never die.
Neyse gitsin.
Seni var ya.
Mete!
Volkan!
Gelme sıkarım.
Volkan! Bak şakası yok bu işin. Volkan! Volkan, bu işin şakası yok.
From me, Jason. Don't let them.
Mete gelme sıkarım.
Yani Volkan, yaptığın iş iş değil Volkan. Suyun içindeki sen ne yapıyorsun?
Mete! Dur Mete ya.
Oğlum suda ben daha hızlıyım. Siz manyak mısınız? Al. Hadi defol. Siz manyak mısınız oğlum? Suyun içinde girilir mi? Akıllı olacaksın biraz. Hoppacığım.
Yes.
Yazık. Şu gençlere yazık ya.
Yes. Kill for mother.
Yani geleceğimiz dediğimiz gençliğe bak bak. Suyun içinde Jason'la kapışıyor bak. Ah ah şu çocuklar.
Mete gel ateşte konuşalım.
Volkan. Volkan ateşin başında dur bakayım, gel bir gel. Şş, ateşe gel lan bir. Ateşe gel bir, ateşe gel gel. Ne yapıyorsun lan? Ne var elinde senin?
Konuşabilir miyiz?
Ne var elinde senin?
Ya bir dur da konuşalım ya.
Lan neyine konuş? Lan seninle neyin var ki neyi konuşacağız ya?
Bırak beni.
Get up, Jason.
Sen var ya abo bu elimdekini sana göğsüne sokacağım senin, bak sen dur.
Find them. Kill them.
Senin göğsüne sokacağım bunu, dur. Neredesin lan? Lan. Vitaminsiz. Neredesin lan vitaminsiz?
Bırak beni.
Oğlum sesin lan. Ha gördüm. Sesi de geliyor, kendi yok ya. Psikopata bak.
Gider misin?
Sapık mısın oğlum sen? Psikopat mısın? Gel buraya gel.
Bırak beni.
Volkan bitti artık, silahın kalmadı.
They want to hurt you, Jason. Don't let them.
Bak bu yaptığın anamıza da saygısızlık Volkan. Lan şöyle bir surata insan bir güzellik yapmaz mı? Bir gel ya. Şu suratın güzelliğine bak ya. Bak otların arasından parlayan bir güneş adeta. Yansıyan bir, yani böyle güneş ışınlarının otun arasından böyle parladığını, gözüne girdiğini düşün ya. Yüzüne girdiğini düşün.
Bırak beni. Bırak.
Ya yeter. Oğlum bak Jason'a bir şeyler oluyor. Dışarı çıkartmadı bu sefer de.
Do you know what your gift is? No matter what they do to you, you cannot die. You can Die.
Bırak Diyorum.
La oğlum delirteceksin illa çıldırtacaksın ha. Abi oyunun burada bug'ı var ha.
They want to hurt you, Jason. Don't let them.
Oyunun burada bug'ı var. Volkan tamam seni bırakıyorum ya. Tamam. Allah'ından bul Volkan.
Çıkmam.
Hayır. Abi polise gitmeye çalışanlara bak bak. Bak bak bak. Bak. Hallere, hareketlere bak ya. Polise gitmeye çalış... Lan. Haydi.
Mete abim. Bak anlaşalım biz kaç.
Geber ulan. Geber. Yeter artık bu oyunları. Yeter artık ya.
They deserve to die, Jason. Make them suffer.
O kaçan da hiç mi arkadaşlık duygusu yok? O kim kaçtıysa ben onun arkadaşlık duygusuna tüküreyim. Adam elinde pompalı tüfek varken kaçtı, arkadaşlarına yardımcı olmadı be. Kim kaldı? Volkan. Volkan, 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 Volkan. Yanlış zaman yanlış ev Volkan. Yanlış zaman yanlış ev. Geliyorum Volki Talkie. Volki.
Tamam. Demliler geldi.
Evden çık Volkan.
Tavşan kanı gibi maşallah.
Çok dikkat çekiyorsun evde Volkan'ım. Görkem Karakaya. Mete abi Ankara Batıkent'ten selamlar. Canım çok 13. Cuma çekiyordu. İyi ki yayındasın. Seviliyorsun Mete abi. Başarıların devamını diliyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Lan? Lan?
Mete anlaşabiliriz.
Lan neyin anlaşacağız bırak. Vücuduma saplamadığın şey kalmadı lan.
Mete.
Get up, Jason. Find them.
Bunlar seni kurtarmaz Volkan.
Kill them.
Ben bunu senin vücuduna sokacağım Volkan. Öldün mü lan? Aha öldü. Öldü Volkan.
Ama öldü.
Abi tuzağa takıldı ya.
Tuzağa takıldı.
Olmadı böyle, olmadı.
Oyunun başında kurduğum tuzağa takıldı.
Tuzağa bastın.
Well done, young Jason.
Ya Mete ya.
Ulaş Eren Akyazıcı birkaç ay önce ban atmıştınız, onu açar mısınız?
Your job is done.
Bir de PUBG falan oynayacak mısın?
Return to mommy.
Banı ben atmıyorum, öncelikle onu söyleyeyim. Moderatör arkadaşlarla konuş onu. Önce bir bağışta attım görmedim demiş. Bakarım abi. Şimdi maç bitti. Attığınız bağışlara tekrardan bakarım.
Ya o kadar kaç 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 sen trebek atarım.
Gözden kaçırdıysam. Oğlum ta oyunun en başında koymuştum bu tuzağı da.
Abi rahat 10 dakika oyaladım seni.
Ya ne vardı oğlum o kadar, ne varsa batırdı herif ya. Yalnız kulübede bug oldu ha. Kulübenin içinde hareket yapamama kadar saçma bir şey olamaz. O adanın içindeki kulübede.
Öldürecek misin abi?
Kulübe yoktu işte burada.
Sen o kaza bir bulaydık seni öldürecektik de dua et.
Aynen abi.
Lan ne kaza oğlum, o kaza giyecek adam daha anasının karnından doğmadı ya.
Neyse bana bir katillik yaz.
Şey abi oynuyor mu biz bir el daha? Bir el daha oynuyor muyuz?
Haydi giriyoruz.
Katillik yaz bana oradan bana bir.
Volkan katil hadi. Bir saniye.
<laughs>
Sal sal bana ver katili ya.
Geliyorum.
14 level,
Aşağı gidiyorum.
Beni öldür.
10 level. Hadi bu çocuk olayım ya.
Volkan pingim var ama.
Hızlı çılgın bir çocuğa benziyor.
Olmaz.
Değişik çılgın bir abimize benziyor. Oo.
Ready abi.
Haydi gidiyoruz. Bu sefer kaçıyorum dostlar.
Volkan seni aşağı gönderiyorum.
Gönder.
Anneye saygıdan o. <laughs> Bir Bu arada az önce oyuna daldık. Bu bağışları tekrardan bir okuyayım. Mustafa Bekdemir, hocam soruma cevap vermedin.
Discord'da biri yok. Kim yok?
Yayındaki tüm dostlarımıza selamlar. Hepsinin adına yazıyorum.
Ki.
Şu S13.
Seviliyorsun Mete hocam.
Ma ma ma.
Eyvallah Mustafa. Euro Truck oynayacağım Mustafa'cığım, aklında bulunsun.
Af yok. Af yok bende.
Ayarlayacağım. İyi yayınlar abi, bugün neler var demiş Enis Bey. 13. Cuma Rainbow, Players Unknown Battlegrounds. Seçkin abi hoş geldin.
Bana Mete'yi verin.
İyi yayınlar kardeşim, yine çok güzel bir yayınla karşımızdasın.
Hepiniz kaçın. Nasıl teklif?
Yüreğine emeğine sağlık. Biz her zaman senin yanındayız.
Çok güzel.
Saygıya saygıyla.
Olmaz.
Eyvallah abi. Hoş geldin.
Asla olmaz.
Görkem okuduk.
Bu iş öyle olmuyor Volkan.
44-0 panik.
Seni yiyeceğiz.
Saygılar, elimde çay, yayında yanımda Jason, seni izliyoruz. Eyvallah. Jason'ı öp yerime.
Geliyorum.
Ulaş'ı okumuştum zaten, tamam. Volkan komik değilsin.
Volkan yedim seni Volkan.
Komik değilsin Volkan.
Berkay tamam mı?
Was that real? This can't be real.
Abi kesin öldüm ya.
Şimdi
Ben büyük evde doğdum. Aslında şey saklanacağım. Hani senden saklandığım yer var ya. Bu kim? Mete abi kaç.
Direkt bize geldi.
Ki ki ki. Ma ma ma.
Görmedim.
Fuse var burada.
Tamam. Alın onu.
Gel buraya.
Mete abi seni istiyor.
Aa, aldı beni, aldı.
Ne demek lan seni istiyor? Beni verecek misin ona?
Ne ara girdi içeri ya?
Anam.
Bilemiyorum.
Söktü çocuğu, söktü söktü. Yemin ediyorum söktü çocuğu.
Ki ki ki.
Fuse bendeydi.
<gasps> Kı kı kı. Ne kı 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 lan?
Sen mi öldün?
Bendeydi, üzerimde. Evin içinde.
Şey bende, akü bende, araba nerede?
Aküyü aldım Volkan. Aklını alacağım Volkan. Akü ben dediğim de gitsin Mert'i öldürsün.
Lan benim peşimde, benim peşimde. Ha, üst katta kaldı.
Adam direkt kapıyı kırıp geldi ya.
Yok, öbür haritadaymış o. Higgins'te.
Ana eve yakın mı araba?
Ana evin için ha, araba yok. Araba ana evin.
Önümde, önümde.
Şeyi buldum.
Anam adam.
Kobe nerede? Fuse'u
Evin içinde ilk giriş katta bir yerde.
Volkan, Mete abi vereyim, beni öldürme.
Berat sen insan olamazsın ya. Senin insanlığından şüphe ediyorum artık.
Abi bıçak at.
Geber Berat. Şunu verin lan. Yok mu bot parçası falan? Ben gene bineyim gideyim ya.
Abi
Siz geberin burada.
gazla benzinli akü bizde abi. Yan yanayız yani.
Benzin akü sizde. Dur anahtar ya o zaman.
Volkan kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Anahtar kimde? Anahtar yok değil mi?
Anahtar yok.
Dur ben kara çocuk olarak bulacağım şimdi onu, dur. Çikolata olarak bulacağım ben onu.
Abi fuse alıp gelin ya, polisi arayın.
Siyahi yeteneklerimi kullanarak halledeceğim bu işi.
Botun parçası bende. Botun parçası bende.
Öldün mü Berat sen?
Hayır abi.
Kuşerin orada benzin var ama araba değil.
Hadi inşallah öleceksin abi. Balta var.
Arabayı buldum.
Ulan anahtarı buldum dedin sandım ya. Burası da araştırılmış arkadaş. Buralara ne ara girdiniz ya? Çocuklar. Oğlum anahtar şuradan bir şey olsa ya işte. Bak burada bir sürü anahtar var. Niye bunlardan biri değil?
Volkan.
Ay.
Abi polis arayayım öyle öldür. Fuse bende hadi.
Çık ya, çık şuradan ya, çık. Çık kurban olayım, çık ya.
Şeyde büyük evin yanlarında.
Anahtar lazım ya.
Bak Fuse büyük evin önünde.
Fuse büyük evin önünde mi?
Pencerede tuzak koydu.
Kobe orada öldü. Kobe sen nerede öldün?
Tamam.
Pencerede tuzak var.
Sen nerede öldün?
Şu eve girilmemiş herhalde ya. Şuraya doğru gideyim.
Benim peşimde ya. Of. Botun parçası da burada.
Lan bu evdekiler. Anahtar yok mu bu evde?
Berat sen füze aldın mı?
Hayır alamadım.
İşte o iki katlı ev var ya, onun giriş katındaki odalardan birinde öldüm ben.
Beni bıraktı mı? Bırakmamış.
Aa, harita buldum. Haritada anahtarın yeri niye gözükmez ki ya? Anahtar lazım. Canavar, bir de sen atla bakayım camdan. Canavar ya, canavar.
Geldi Berat geldi.
<laughs> Yapalım yapalım. <laughs> Yap öldürme <laughs> öldürme. Yok satmadım. Satmadım.
Berat düşmanla anlaşma lan. Kansızlık yapma Berat.
Yok abi öldüm zaten satmadım.
Anyone out there? You have to come to Camp Crystal Lake.
Dışarıda kimse varsa Allah'ını severseniz Crystal Cake lan, Crystal Girl kampına gelin ne olur.
Bring a gun. Oh God, he's killing us. Help, please, someone!
Aa, Tommy Jarvis'i çağırdım.
Telefonun parçası büyük evin ilk katında. Büyük evin yanındaki ev orada. Sağ tarafındaki arka tarafına doğru. O ben tekrar doğdum lan.
Tommy olarak gelmişsindir. Ben Tommy'yi çağırdım.
Ha geldim abi.
Gel gel. Bak bu kıyamı da unutma, gel. Sen bizi bırakıyordun az önce, al Mete abi falan diyordun da işte.
Tamam büyük eve yaklaş geliyorum. Yok abi yok.
İşte bizim gene gönlümüz el vermedi.
Satmadım abi ya.
Bizim gene gönlümüz el vermedi bizim.
Bir şey söyleyeyim mi? Anahtarı buldum, hadi gidelim.
Vallahi mı?
Sizin büyük evden
Hadi hadi hadi.
Mert seni nasıl?
Merhaba.
Mert seni bir seviyorum bilemezsin. Neredesin lan?
Arabayı bulsam bir. Şu arabaya doğru gidiyorum işte. Bilmiyorum nerede.
Araba north tarafında, north.
Gelir misin buraya?
Mert sağ, arkaya dön Mert, ben gel gel yanındaki gel araba bu tarafta, harita var bende.
Heh, gel. Tamam. Götür götür. Tamam götür.
Oğlum staminam bitti. Ay geliyor bu psikopat. Yok mu bir trap mirap bir şeyin?
Nerede?
Lan?
Beni izlesene. Kobe beni izlesene Kobe.
Yok yok. Sadece elimde şey var.
Gelir misin buraya?
Elindeki şeyle vur vur.
Tamam dur. Önümüze mi ışınlanacak o?
Anam.
Önümüze ışınlandı. Kaç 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 kaç.
Gel buraya. Kendi ayağınla gel.
Volkan sal beni Volkan. Volkan sal.
Gel buraya.
Volkan.
Aha da buldum.
Arkanda bak arkanda.
Oğlum anahtar Volkan şeydeydi ya. Mert'teydi anahtar.
Ben polisi arayacağım şimdi. Hı? Aldım aldım polisi arayacağım.
Araba da tam sağımda ha. Araba da sağımda. Volkan, Berat, Mert öldün mü?
Hayır.
Gel bana gel oğlum. Evin arka tarafına gel.
Volkan.
Anam.
Volkan dur. Volkan.
Ha gayret lan, ha gayret.
Abi adam arkamda adam.
Gel buraya.
Volkan git.
Holy shit.
Allah'ım.
Volkan.
Is that a dead body?
Aha.
Hayatını kurtardım Onur şükür.
Mert, Mert gel Mert. Mert araba burada Mert.
Abi koşuyor. <laughs> Stamina bitti.
Volkan ben lan Mete vurdu. Mete vurdu.
Lan sen kimsin o kansız?
Volkan.
Biz... Kim o kansız?
Tamam Assassin'i al.
Kansız. Assassin geber assassin. Bin lan şu arabaya.
Assassin'i kendini mi?
Mert, Mert şuna bin. Mert, Mert şuna bin artık.
Abi koşamıyor.
Ma ma ma.
Oh my god, I can't.
Gel buraya.
Oğlum ben de bineceğim. Bir dakika. Binemiyorum. Dur.
Holy shit!
Ha bindim.
It started!
Bas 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 bas. Bas sür.
Geber.
Sür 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 sür. Geber Volkan. Aha gidiyoruz vallahi gidiyoruz. Oğlum bu arabayı çarparsan sana hakkım helal değil lan.
Nereden gidiyoruz? Yol tarif et.
Ne bileyim. Ha dur dur söyleyeyim. Düz git oradan. Git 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 git. Git ileriden sağ yap. Sol yap. Sol.
Abi sağ yapın beni de alın.
Ay.
Allah
Ne
Al işte ya.
Allah.
Fix it. I'm out of here.
Hayda.
Gel buraya.
Please. No.
Geber.
Arabanın yanında olmayan kim?
Okay, all set. Time to get out of here.
Mete kaçma, gel buraya.
Anam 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 gidiyorum ben anam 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 anam.
Yolda bizim adam var abi, ezme. Tam yolda.
Kuşerino Kuşerino çık Kuşerino kurban olayım ya.
Ha, öldürdü.
Adamı mı ezdin abi?
Bilmiyorum ben bir şey yaptım orada bilmiyorum.
Adamı ezdin.
Mete!
Abi yolda dur beni de al.
Volkan!
Abi yolda dur beni de al. <laughs>
Ben bir dakika kaçıyorum ben. Sık adamı.
Dur abi bineyim dur. Abi dur bineyim.
Dur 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 gel bin bin.
Bas abi bas.
Bismillah. Oğlum vites geçmiyor ha. Aha kaçtık mı lan?
Oh be.
Vallahi kaçtık.
Kaçtık abi.
Yes. İşte bu be. Yolda birini ezdim ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Yolda birini.
Yapacak bir şey yok hocam.
Ulan Volkan.
It's all done now, Jason.
Berat'ı kurtarabildim sadece.
Your job is through.
Yapacak bir şey yok.
Hayır durduramadım da arabayı.
Return to mommy.
Of. Oğlum ya fenaydı, çok fenaydı.
Mete abi takım arkadaşını öldürdü. Ezdi valla.
Ya bir betrayal durumumuz oldu. Eksi 208 belki oradan yedik ama çok şükür hani onun acısını telafisini şeyle yaptık. Berat'ı kurtararak yaptık.
Çifte bastım da yakalayamadım. Hızlı gitmedi.
Volkan affetmiyor ya.
Neydi? Kuşerino, Kuserino. Kusura bakma kardeşim. Orada dursam hepimiz ölürdük.
<laughs> Bitrate yazıyor zaten.
Orada dursak hepimiz olurduk. Yapacak bir şey yok. Hepimiz biterdik.